Herkese merhabalar çocuklar. Teacher Land kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Gamze Hoca. Bugün 8. sınıf öğrencilerimiz için yeni başlamış olduğumuz ÖğrenGeç serisinin matematiğin ilk bölümüyle karşınızdayım. Öğreniyoruz ve bir sonraki konuya daha sağlam şekilde geçiyoruz. Bütün konuları en kısa sürede tekrar ediyoruz. Hemen sizinle birlikte matematiğin ilk konusu olan çarpanlara ayırma konusunda dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalara değineceğim. İlk olarak asal sayının ne olduğuyla başlayalım. Asal sayı sadece 1'e ve kendisine bölünebilen bütün sayılardır. Tamam mı? Sadece 1'e ve kendisine bölünebilen bütün sayılar. En küçük asal sayım benim 2 ve 2'den başka hiçbir çift sayı asal sayı değildir. Karşınıza çift bir sayı koydum. Mesela 22. Siz direkt 2'den başka çift asal yoktur. O yüzden 22 de asal sayı değildir deyip hızlı bir şekilde eleme yapabilirsiniz. Bir de asal bir sayı değildir. Tamam mı? O zaman hızlı bir şekilde pozitif tam sayı çarpanlarını nasıl ayırdığımıza bakalım. Şimdi pozitif tam sayının çarpanlarını ayırabilmek için iki tane yöntemim var benim. Birincisi çarpan ağacı, ikincisi asal çarpan algoritması. Hemen sizinle birlikte çarpan ağacıyla başlayalım. Çarpan ağacında en küçük asal sayımla başlıyorum. 2. 2 ile neyi çarparsam, 2 ile neyi çarparsam 250 eder. 125'i. 2'yi direkt aşağı indiriyorum. 125 ile 125 ne ile neyin çarpımıdır? 5 ile 25'in çarpımıdır. 2'yi aşağı indiriyorum. 5'i aşağı indiriyorum. 25 ne ile neyin çarpımıdır? 5 çarpı 5'tir. Aslında asal çarpan ağacında şunu görmeniz lazım. Şuraları görmeniz lazım. Neyi göreceğiz öğretmenim buralarda? Aslında 2 çarpı 125 250 eder. 5 kere 2 10. 10 çarpı 25 250 eder. O zaman tek tek aşağıdaki sayıları çarptığımda 2 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5 dediğimde şurası çarpı dediğimde 250 bulduğumu görmem gerekir. Hemen devam ediyorum. Asal çarpan algoritması da şu şekilde. En küçük asal sayımla başlıyorum yine. 2. 100'ü 2'ye böldüm. 50 geldi. 50'yi hala 2'ye bölebiliyorum. 2'ye böldüm. 25 geldi. 25'i 5'e böldüm. 5 geldi. 5'i 5'e böldüm. 1 geldi. Asal çarpan algoritmasında da en son Kalan sayım 1 olana kadar en küçük asalımdan başlayıp bölme işlemi yapmaya devam ediyorum. Geldim burada aralarında asal sayılar ne demekti hatırlamaya. Aralarında asal sayılar iki sayının birden başka hiçbir ortak çarpanının olmamasıdır. Yani iki tane sayı düşünün. Bu iki sayıyı bölen sadece bir var. Başka o sayıları bölen hiçbir ortak hiçbir sayı yok. Ve ardışık sayılar aralarında asaldır. Mesela küçük bir sayıyla başlayalım. Mesela 5 ve 7 sayılarını düşünün. Bu iki sayının ikisini de bölen birden başka, birin dışında bir sayı var mı? Hayır, yok. O zaman ben ne diyeceğim? 5 ve 7 aralarında asal sayılardır. Hemen kaç diyelim? 9 diyelim. Bir de 23 diyelim. Sizce 9 ve 23'ün birden başka asal çarpanı var mı? Hayır, yok. Birden başka herhangi bir çarpanı var mı? 1, 2, 2'ye bölünüyor mu? Hayır. 3'e bölünüyor mu? Hayır. 4'e bölünüyor mu? Hayır. O zaman 9 ve 23'ün birden başka ortak çarpanı olmadığı için 9 ve 23 de aralarında asal sayılardır. Hemen devam ediyorum. Ardışık sayılar da aralarında asaldı. Hocam ardışık sayılar neydi ki? Birbirinin ardına gelen sayılar. Nasıl yani? 1 ve 2 ardışık sayılardır. 3 ve 4 ardışık sayılardır. Yine 2 ve 3 ardışık sayılardır. 2024 ile 2025 ardışık sayılardır. Birbirinin peşine gelen sayılar yani. O zaman birbirinin ardına gelen yani ardışık sayılar da aralarında asal sayılardır. İki sayının aralarında asal olup olmadığını ararken kesinlikle iki sayıda asal mıdır değil midir bu önemli değil. Zaten araların iki tane asal sayı verdiyse burada 5 ve 7'yi vermiş olduğu gibi 5 de 7 de asal sayılardır değil mi? 5 de 7 de asal sayı olduğu için ve birbirinden başka hiçbir ortak böleni birden başka hiçbir ortak böleni olmadığı için aralarında asaldır. Yani şunu da unutmuyoruz. Bütün asal sayılar aralarında asaldır. Aralarında asaldır. Devam ediyorum. Aralarında asallık aramamız için asal sayı olmasına gerek yok. Mesela 9 asal bir sayı değil Ancak aralarında asal mı değil mi diye ben bu sayıyı inceledim. Mesela 2024 asal bir sayı değil. Hatta çift de bir sayı. Çünkü ben neyi biliyordum? 2'den başka çift de asla bir asal sayım yoktu. O zaman bu ikisini incelediğimde de yine aralarında asal olduğunu gördüm. Şimdi geldim asal çarpan sayısına. Asal çarpan sayısını yaparken aslında ben asal çarpan algoritmasından yararlanıyorum. Aynı şekilde doğal sayı böleninin sayısını bulurken de yine asal çarpan algoritmasından yararlanıyorum. Ben buradaki resmimden yola çıkarak böyle kaydırayım. Bunu kullanarak asal çarpan sayımı bulayım. Hemen bakıyorum. Kaç tane 2'm var? 2 tane. Aslında 100 sayısı benim için 2'nin ikinci kuvveti artı 5'in ikinci kuvveti değil midir? Hemen sağlamasını yapalım. 2'nin ikinci kuvveti 4, 5'in ikinci kuvveti 25, 25 çarpı 4'ten 100. Aa, tamam, doğrudur. O zaman ben kaç tane asal sayı kullandım? Bir tane 2 kullandım, bir tane 5 kullandım. Ha, bunlardan ikişer tane kullandım. Evet, ama 2 var, 5 var. 2 ve 5'in kuvvetlerini alarak bu sayıları oluşturdum. O zaman 100'ün asal çarpan sayısı kaç taneymiş? 2 taneymiş. 2 tane. Bunlar da 2 ve 5'miş. Peki hocam bana 100'ü bölen kaç tane doğal sayı var deseydi ne yapacaktım? Ben tek tek 100, 100'ü işte 1 böler, 2 böler, 3 bölmez, 4 böler, 5 böler gibi böyle tek tek deneyerek mi bulacaktım kaç tane sayının böldüğünü? Hayır. Bunun için de kolay bir yöntemimiz var. Hemen bakalım. 2'nin ikinci kuvveti çarpı 5'in ikinci kuvveti ya. Şuradaki üstleri gördük mü? Gördük. Üstlerimi 1 arttırıyorum. 2 artı 1 3. Burada da 2 var. 2 artı 1 3. Kaç tane asal sayı varsa oradaki asal sayıların üstlerini birer arttırıyorum. Daha sonra bulduğum sonuçları birbiriyle çarpıyorum. 3 kere 3 9. O zaman 100'ün 9 tane doğal sayı böleni varmış. Doğal sayı böleni var. O zaman şuradan devam edelim mi? 100'ü 1 böler, 2 böler, 4 böler, 6 bölmez, 7 bölmez, 8 bölmez, 9 bölmez, 10 böler, 11 bölmez gibi devam ediyorum. 1'i 100. Şöyle birazcık daha şu taraftan yapalım. 1 ile 100'ü çarparsam 100 etti. 2 ile 50'yi çarparsam 100 etti. 25 ile 4'ü çarparsam 100 etti. 20 ile 5'i çarparsam 100 etti. 10 ile de 10'u çarparsam 100 etti. Bakalım 9 tane olması gerekiyordu ya. Gerçekten 9 tane miymiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 taneymiş. Gördük mü?
Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Diğer ÖğrenGeç videomuzda görüşmek üzere.